Merhaba, ben Ahmet Yağız Kılıç. Okulumuz aracılığıyla yaz tatilinde Photoshop eğitimi aldık. Bu kursta kendi logomuzu ve kendi afişlerimizi tasarladık. Çeşitli belgesel izledik.
Merhaba, ben Muhammed Mirza Karaman. Okulumuzun düzenlediği yaz kursları sayesinde çeşitli videolar kurguladık ve yapay zeka destekli görseller ve videolar ürettik.
Merhaba, ben Mehmet Kaan Çakır. Okulumuzda düzenlenen yaz kursu kapsamında grafik tasarım ve video düzenleme eğitimleri aldık. Photoshop ve Premiere Pro hakkında bilgiler edindik.
Yaz okulu kapsamında öğrencilerimizle video kurgu ve grafik tasarım eğitimleri gerçekleştirdik. Bu şekilde hem yaz mevsimini verimli bir şekilde geçirmenin yolunu açmış olduk. Evet. Evet gençler, biraz sessizlik. Başlayalım mı?
Tamam hocam. Konuşayım mı?
Ne diyorum? <laughs> Okulumuzda... Niye ben ya?
Niye ben?
Düşünüyorum hocam şu an biraz.
<laughs>